Dur ne oldu abi böyle? Aynı yatağa mı yattık biz seninle?
Bir şeyler oldu ama. Evet de. Aa, bana posta gelmiş. Balık avından yeni döndüm, bir ara kumsala inmelisin. Elimde tam senlik bir şey var. Billy. Okey Billy.
Ha, ben her şeye bıraktım sandığı abi.
Gideriz. Sen ee, post, postunu okusana bakayım.
Sandığa itemlerini bırakmayı unutma. Aa pardon, ben senin evindeyim.
Ben de her şeyimi bıraktım sandığıma.
Evet Willy amca. Teşekkürler.
Balığa gitmeye hazırız.
Hadi bakalım balığa gidelim.
Ama bir şey eksik.
Tarlayı sula.
Tarlayı sulayacağız. Ama senin de görevin var.
Evet.
Gel buraya.
<laughs>
Hain Kostos. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Onu yere atsana kanka. Onu yere atsana. Hiç sandıktan almakla uğraşmayayım.
Tamam bekle.
Hadi ver bir tane sulayayım zaten yeterli. Suyunu bitirmeye çalış.
Aa, bunu yere atamıyormuşuz.
Abi ya.
Yok, bunu yere atamıyormuşuz. Git al.
Tamam aldım. Arkadaşlar bu arada eyle envanter açılıyormuş, haberiniz olsun, ben de yeni öğrendim.
E ile mi?
Evet.
Evet ama E S C ile her şeye gidebiliyorsun kolayca.
Misin?
Evet. Ya E, E S C aynı şey aslında.
Bunu daha önce niye söylemedin bana? Bu sulanıyor mu palamut?
Onun orada zararı var gerçekten, yararı.
Sulanmıyor. Hayır. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi hızlan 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 hadi ya. Zaman yok Allah Allah. Bak akşam oldu.
Daha balıkçı açılmadı be.
Nasıl açılmadı? sekizde açılıyor adam.
dokuzda açılıyor.
Hayır sekiz.
dokuz.
Bak göreceğiz şimdi gel. Bu arada bu oyundaki en büyük etken arkadaşlar olabildiğince insanlarla tanışmak. Bunu fark ettim. Bak şimdi burada bir şeyini buldum kanka burada.
Nereden fark ettin?
Şeyinle tanıştık. Kanka olduk. İleride para veriyorlar bize böyle şey.
Aa.
Oktay ben kaybettim. Seni kaybettim. Gel buraya bul beni.
Vallahi aşağı doğru gel.
Lağımın oradayım.
Ben bambu oltamı aldım.
Ben lağımın oradayım.
Lağımın or- oradan aşağı in.
Abi niye beni beklemiyorsun?
Çünkü sen farklı şeylere git.
Hayır ya. Yol oradan değil miydi zaten?
Yani.
Hadi e, hadi en uzun balığı tutan kazanır.
Tamam. Okey.
Space'de miydi, sol tık mıydı bunda? Neyleydi?
Sol tık. Sol tık.
Tamam. Ha, balık tutmak cidden çok sıkıcı.
Evet.
Çok zaman alıyor bu ne? Aha gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tuttum, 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 tuttum. Hadi hadi. Lan, lan, lan. Kıpırdama, kıpırdama. Hadi ilk balığı tuttuk. on üç santim.
Benim de.
Hadi bakalım Oktay.
Hop.
Heh.
üç santim. <laughs>
Kazandım. Bay bay.
Hayır ya, saymıyorum. Gün boyunca.
Bu arada balıkçı akşam altıda kapanıyor kanka.
Evet. Evet, sen bunları öğrenmişsin.
Ona göre.
Hayırdır, nereden öğrendin?
Geçen el attık ki oradan hatırlıyorum video. Yani işe gitti.
Aa.
Arkadaşlar burada balık tutmak cidden çok uğraştırıcı bir meziyet. Şu an bu balığı tutamadım.
Ama hiç uğraşmadan balık tuttum desem inanır mısın?
Nasıl oldu?
Balık hep alttaydı evet ama üç santim. Yazıklar olsun.
Kanka o yüzden işte uğraştırmıyor. Bak benimkilere.
<laughs> Aynen aynen aynen.
<laughs> Neyse daha altı saatin daha var Oktay. Belki beni geçebilirsin.
Geçeceğim tabii ki de.
Geçemeyeceksin.
Geçeceğim. üç üç gidiyorum ya. dokuz oldu herhalde.
yirmi üç Oktay, haberin olsun.
Oo.
<laughs> Ay.
Tabii sen sakalı bıyığı taktın böyle. Beyaz beyaz.
Yani yaşlı bilgi adamı rolünü oynuyoruz burada. Bilirsin her sahilde bir tane boş konuşan yaşlı amca vardır.
Evet.
Bir sahilde de sizden bir tane olmasın be.
Ot mu aldın daha demin?
O zaman evet.
<laughs>
Bir filmde o yaşlı amcayı dövüyorlardı, hatırlıyor musun?
Hayır. <laughs> Ay yukarıda kutu çıktı.
Saniye başı yosun tutuyorum ya.
Kanka yukarıda bir tane kutu çıktı. O sana daha önce oldu mu? Balık tutarken.
Evet. Evet evet. O kutunun üstünde eğer bir şey yaparsan, yani bekletirsen hediye geliyor ekstradan.
Kutuyu alacağım diye balığı bıraktım. Gitti balık.
Öyle yapma. Balıkla aynı anda kutuyu da almaya çalış.
Yani balık hep aşağıda.
Yapacak bir şey yok. O zaman balığa odaklan.
Kaç balık tuttun?
Kanka üç oldu. iki, üçte yosun falan herhalde.
Hadi yaklaş bana. Ben beş balık tuttum şu ana kadar.
üç santim kardeşim.
Ne? on santim mi?
Şu an üçten fazlasını daha tutamadım biliyor musun?
<laughs> E, yapacak bir şey yok Oktay.
İnanmazsın ama çok yorucu. Balık tutmak çok yorucu.
Bu meziyet biliyorum. Bunda yetenek işte. Saf yetenek.
Göreceğiz.
Daha iki saat bak on altı, on sekiz yani dört saat daha var bak. Belki beni geçersin. Bu arada bundaki en uzun balık kaç santim? elliyi.
Evet. on santim yakaladım.
O zaman sıkıntı. beş santim. on santim mi kaldı?
Geri geri ya. Evet on santim yakaladım.
İyi en azından be. yirmi üçe daha ulaşamadın ama haberin olsun.
Yosunla idare ediyoruz. Ne yapalım?
Hadi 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 hadi. Hadi gel buraya gel buraya. Ben de aldım. Sen kaç santimsin? on beş. İdare eder ya. Arkadaşlar bize neden güzel balık gelmiyor?
Büyük hissediyorum kanka.
Büyük hissediyorum.
Büyük hissediyorum.
Bir elli santim falan bir balık tutsak mükemmel olur şu an. Oyunun ilk gününden var ya mükemmel olur bu arada.
Kanka göle mi gitsek acaba?
Acayip zıplatır bizi. Nereye?
Göle mi gitsek acaba?
Bu oyunda göl de mi var?
Tabii.
Yani iki gün sonra gideriz. Üçüncü gün bizim oraya sileriz, toparlarız tekrardan. Dördüncü gün yine balığa çıkarız. Yeni bir görev vermezse.
Hı hı.
Balıkçı kaçta kapatıyordu?
altı.
Hangi altı? on altı mı on sekiz olan mı altı?
on sekiz alalım.
He tamam. Kaçıncı balığı tuttun?
Allah kanka beş, altı, yedi tane oldu. Senin kaç oldu?
Bununla dokuz galiba.
Evet bana dört tane de yosun gelmiş.
Kanka senin tuttuğun yer çok yanlış demek ki.
Olabilir.
Bu balık beni çok yordu. Evet bir yirmi üç daha geldi. <laughs> iki, dört, altı, sekiz, dokuz kanka.
Lan otuz üç santim.
Ben göremiyorum bir şey.
Kanka balıkçı amına koyayım.
Ne oldu?
beşte kapattı. Neyse ya yarın satarız.
Neden? Kanka bende iki tane yirmi üç var. Yani elli altı santim yapıyor. Ben kazandım.
Ben otuz üç santim kazandım oğlum.
Bana ne? Tamam balıkların hepsini toplayacağız. Tamam mı? En fazla santim ulaşan kazanır.
Tamam da öyle olmuyor. Santimi yazmıyor üstünde çünkü.
Neden? Tamam ben hepsini hatırlıyorum bana gelenleri.
Hop. Oha yirmi sekiz daha. Yunus'cum emin misin?
Bir saniye şu balığı bir yakalayayım artık. Abi on üç geldi. Güzel güzel. on üç, yirmi üç, üç. Bir daha on üç falan gidiyor benim öyle güzel. Şimdi ben gidip bu balıkları satamıyor muyum şu an?
Hmm, satamıyorsun. Yok. Hop. Bir yirmi sekiz daha.
Ya balıklar akşamları sol tarafa gidiyor demek ki.
<laughs>
Neyse bu son balık. Sonra gidiyoruz.
Yotun muydu o?
Maalesef. Bana da yosun gelmeye başladı.
Hop bir otuz altı daha.
Bu yosunları atıyor muyuz? Bir işe yarıyor mu Oktay?
Bir otuz altı daha.
Ha, bu yosunları atıyor muyuz? Bir işe yarıyor mu?
E, yiyoruz sanırsam kanka. Geçen sen bana bir soru sormuştun, hatırlıyor musun?
Hayır.
Dur, ee, bir şey sormuştun buna ne olacak diye.
Evet.
Aa kankam.
Bu ne lan? Jaja Kata diye bir şey geldi.
Yunus gitmemiz lazım. Bir tane daha tutup gidelim. Heh, tuttum geliyorum.
Ne?
Bekle.
Bana kola geldi.
Bekle bekle bekle. Aynı anda gidelim.
Gelsene o zaman.
Bekle bekle. Balık yakaladım.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bana gidelim deyip kendisi balık tutuyor.
Evet hadi gidelim. Kanka şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Böyle bir oyun bozan.
Gel. Hemen göle gitmemiz gerekiyor.
Göl nerede?
Bilmiyorum. Burada var. Bakayım göl mü bu? Yok, denize bağlanıyor.
Gölde ne yapacağız?
Kanka orada balık tutacağız. Çünkü ee, az önce yağmur yağıyordu değil mi?
Hayır.
Emin misin? Gel buraya gel.
Gel buraya.
Çıkma.
Oğlum orada göl yok ki.
Hayır akşam oldu. Evin yanındaki göle gideceğiz. Gel. Ölürüz yoksa.
Geldim.
Gel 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 gel.
Eve geldim. Oğlum ben yaşlı başlı insanım bak. Beni çok koşturuyorsun. Saat dokuz buçuk oldu, yatalım bence ya.
Hayır gel.
Abi bu gölde balık ne arasın? Manyak mısın sen?
Var var. Oo kova.
Kola geldi bir daha.
Ne çabuk geldi be. Ha deniz yeli sormuştun, deniz yeli.
Evet, ne işe yarıyormuş?
Kanka o balık e, balıkta şansı arttırıyor. Daha iyi balıkçı oluyorsun.
Ha.
Ama bir süresi var tabii onun.
Hadi kendi yatağıma yatayım bu sefer.
Sabah hemen balıkçıya gidip bunları bozduralım.